demek. Peki tabak niye denmiş? Neden tabakhane denmiş? Esasında debaga Arapçada deri işçiliği yapmak demek. Debbağ ismi faili bunun mübalağalı, deri işçiliği yapan demek. Debbağhane. Bu debbağ kelimesi zamanla debaka dönüşmüş, o da tabaka dönüşmüş. Esasında buradan geliyor. Bizim bu meslek isimleri Arapçada çok dönüşüme uğramış. Mesela Kavaflar Çarşısı deriz değil mi? Nedir? Arapçada hafif ayakkabıya huffe denmiş. Ayağının altı hafif olan. O işle uğraşan, o ayakkabıyı yapanlara da hafaf denmiş. Hafaflar Çarşısı, Kavaflar Çarşısı. Bakın ne kadar değişime uğramış. Yine aktar diyoruz değil mi? Nedir? Atır Arapçada güzel koku demektir. Güzel koku işi yapanlara attar denir. İki T ile ama biz bir K bir T yapıyoruz. Aktar diyoruz. Esası aktar. Şimdi size anlatacağım hikaye de bu verdiğim ön bilgilerle alakalı. Nedir bu bilgi? Değerli dostlar, hemen yan tarafta şimdi göreceğimiz Mostar Köprüsü burada on altıncı yüzyılda yapılmadan evvel bu köprünün sadece sol tarafında, doğuya bakan tarafta bir çarşı ve yerleşim alanı vardı. Bu yerleşim alanının karşısına, batı istikametine, yani bizim bulunduğumuz tarafa doğru Mostar'ın gelişmesi on yedinci yüzyılda özellikle oldu. İşte on yedinci yüzyılın başlarında burada yaptırılan tabakhane, e, tabakhane camii vardır. Hemen orada yazar zaten tabakhane ve dericilik, deri işi insanı kirleten, kokutan bir iş olduğu için e, yan tarafımızda ne var? Bir hamam var temizlik yapılsın diye. Karagöz Camii, Nezir Ağa Camii yapıldıkça bu batı tarafı Mostar'ın gelişmeye başlamış. Şimdi burada Hazreti Mevlana'nın size bir hikayesini hatırlatayım. Çünkü tam içinde bulunduğumuz alanı bize anlatan bir hikayedir bu. Hikaye bir tabakhane görevlisinin, çalışanının bir güzel kokulu attara girdiği zaman bayılmasını anlatan hikayedir. Belki hatırlarsınız. Adam attarcıların olduğu çarşıya girmiş ve güzel kokular o kadar hoşuna gitmiş ki adam düşmüş, bayılmış. Fakat bu adamın tabakhanede çalıştığını bilmeyenler adamı ayıltmak istemişler. Hazreti Mevlana şöyle anlatıyor. Kimi ağzını koklamış, acaba demiş içti, esrar aldı, sarhoş oldu, o yüzden mi düştü? Kimi kalbi atıyor mu diye kalbini yoklamış. Kimi elbiselerini çıkartmaya çalışmış, üzerini hafifletmeye çalışmış. Herkes bu adama ne oldu diye anlamaya çalışmış. Sonra akrabalarına haber salınmış. Demişler ki bu adam bayıldı, bir türlü ayıltamıyoruz. Gelin ayıltın. Bunun üzerine bu adamın iri yarı cüsseli bir kardeşi varmış. Kardeşi durumu hemen anlayınca yanına bir e, köpek pisliği alarak bu adamın yanına gelmiş. Hani köpek pisliği asit oranından dolayı bir an önce tabakhaneye yetiştirilsin diye çok e, kullanılan bir dışkıymış. Bu yüzden hani tabakhaneye mi yetiştiriyorsun denir ya günlük deyiminde. O asit oranı değişmeden hemen yetiştirmeye çalışırlar bir köpek pislediği zaman. Bunu bildiği için ve tabakhanede bu işte uğraşıldığı için kardeşi hemen bu pisliği almış, adamın yanına gitmiş.
Ve adamın yanına geldiği zaman onun güzel kokudan dolayı bayıldığını biliyor. Köpek pisliği yeniden koklatırsa ayılacağını biliyor. Bunun için kulağına eğilir gibi yapmış, bir şeyler söylemiş. Ee, insanlara çaktırmadan diğer taraftan da eliyle burnuna yaklaştırmış ve o kötü kokuyu almasını sağlamış. Bunu neden yapmış? Hazreti Mevlana şöyle diyor. İnsanlar baktı, bu adam efsunlu sözler sahibidir. Kulağına birkaç şey fısıldadı, adam canlandı diyecekler. Fakat diyor Hazreti Mevlana, gördüğünüze aldanmayın. Bu tarz keramet zannettiğimiz şeylerin de esasında bir bilim, bilimsel ilmi izahı da var. Ne yapmış o aslında ilmi izahla? E, koklattığı için o adam herkese alışıla geldiği, alışa geldiği şeyi veriniz diyor ya bir hadiste. Eski hekimler öyle demişler. Bir hastalığın tedavisinde eğer alışa geldiği şeyi vermezseniz onu iyileştiremezsiniz. Vücuduna daha fazla zahmet verirsiniz. Yeni bir ilaç verseniz dahi şifa olmayabilir. Onun alışa geldiği yöntemle şifa verebilirsiniz ona. İşte Hazreti Mevlana şunu anlatıyor. Bu adama pis koku gelince yeniden birden ayıldı ve kendine geldi. O yüzden etrafımızda çok fazla hemhal olduğumuz insanlar, görüştüğümüz kişiler bizi kendilerine benzetirler ve farkında olmadan onlara alışırız. Batılı bir bilim adamı ne diyordu? İnsan en fazla görüştüğü beş kişinin ortalamasından ibarettir. Kimle ne kadar çok görüşüyorsak, kimin haline sürekli alışıyorsak aslında o bizi de dönüştürüyor, bizi de şekillendiriyor. Bu adam pis kokuya alıştığı için güzel kokuda bayılmış. Dolayısıyla ancak ayıltmanın yöntemi de ona kötü kokuyu yeniden koklatmak olmuş. İşte burası bir tabakhane örneği. Tabakhanelerde genellikle deri işçiliği yapıldığı için kötü kokan ortamlardır. Ee, bu yüzden hamamlar da onların yanına yapılmıştır Osmanlı geleneğinde. Bir de cami yapılmış bu tabakhane bölgesinde. O yüzden caminin adı Tabakhane Camii'dir. Yoksa bu camide o deri işçiliği falan yapıldığından değil. Burası e, tabakhane bölgesinde yapıldığı için bu ismi almıştır. Burası e, Mostar'ın tabakhane bölgesi. Şimdi devam edelim.